Herkesin kolaylıkla dikebileceği pijama takımını dikelim. Çok pratik oldu gerçekten. 15 dakikada hazırdı. Kumaşımı 4 kat katladım. Üzerine kalıbını sevdiğim bir pijamamı yerleştiriyorum. Etrafından çiziyorum. Bel elastik payını vermeyi unutmayın lütfen. Etrafından 1 santim dikiş payı veriyorum. Kesiyorum. Ben bu kez biraz daha fazla pay vererek kestim. Ön bedende değişiklikler yapacağım. Kalıbımı kaldırıyorum. İç ağdan paçaya doğru 2 santimden 1 santim olacak şekilde çiziyorum. Ağdan 1 santim giriyorum. 3 santim bel düşüklüğünü ayarlıyorum ve kesiyorum. Kestikten sonra ağları dikiyorum. İç bacağı dikiyorum. Lastiğimi 4 eşit parçaya bölüyorum. Gerdirerek bedene yerleştiriyorum. Daha sonra katlıyorum gösterdiğim şekilde ve düz dikişini dikiyorum. Bu da bitmiş hali. Bir sonraki videoda da pijamamızın üstünü dikelim.